Kayıtta mı çocuklar? Evet sevgi... Ah, aman şey oldu çocuklar, kusura bakmayın. Evet sevgili gençler. Ee, bir aşk dolu, fetiş dolu programımızda daha Aşk Doktoru'na beraberiz. Hemen hattımızda bir telefon numarası varmış. Ee, acaba onu şey yapayım ben. Evet.
Alo.
Ne bu? Alo, buyursunlar, evet.
Ha, merhaba Aşk doktoru.
Buyursunlar Canikom. Adı nedir?
Adım Banu.
Banu. Bir saniye buradan göreyim. Evet Banu, doğru. Do, ba, Banu'sun, evet doğru. Bravo, evet tabii.
Ee, benim bir sorunum var.
Tabii doğru, evet.
Ya çok utanıyorum söylerken, çok affedersiniz.
Utanma kızım, doğal şeyler de bunlar. Hiç utanacak şeyler yoktur tabii.
Benim göğüslerim, göğüslerim çok büyük, çok affedersiniz ama çok büyük.
Evet tabii doğru. Hmm. Aa, ıı, iğrenç bir şey. Gerçekten de iğrenç bir şey. Iı, ıy, ne kadar büyük.
Ya o kadar büyük ki affedersiniz böyle göbek deliğimin yanına kadar.
Ay, ıı, ıı, aman ıı, ıı, şeytan dursun. Çok büyükmüş ya.
Çok büyük, daha çok
Büyük değil de daha bir nevi sarkık diyoruz biz onlara sevgili kızım.
Öyle mi? Ya böyle zaten e, içi boş gibi geliyor bana ve çok utanıyorum.
Sarkık meme tabii ki onlar. Sönmüş balon gibi doğru, evet. Tabii doğru, haklısın.
Evet, aynen öyle. Ne yapmam gerek peki?
Şimdi bak güzel kızım, sana üç, üç tane yöntem söyleyeceğim. Çocuklar hangi kamera? Burası tam. Üç tane yöntem söyleyeceğim kızım sana.
Tamam, dinliyorum.
Kızım sana söyleyeyim, gelinim sen anla. <laughs> Güzel espri yaptım değil mi kızım? Evet şimdi bak, bu memelerinin ucuna piercing yapacaksın, piercing.
Yok, denedim onu, olmuyor.
Denedin mi?
Evet.
Piercing yapıp arkadan boynunun arkasına zincirli onu. Oraya da bir tane yer yaparsın. Uzunluğunu, durması gereken uzunluğunu kendi ayarlarsın kızım.
Yok, olmuyor. İstemiyorum hemen öyle bir şey yapmak.
Olmuyor ha. Peki o zaman şöyle bir şey sana önereyim kızım. Bu e, göğüslerine uygun bir kalıba, kek kalıbı olabilir. Kek kalıbının içine koyup buzlukta iki saat bekleteceksin.
Ya yaptım, denedim, o da...
O o kıvamda gelir. Çünkü o yani sonuçta içinde süt var. Yani süt olan şey donar, kıvamı gibi, dondurma gibi. Düşün bunu. Sütlü tatlı bir nevi. Bunları biz sütlü tatlı diyoruz bir nevi.
Evet, doğru söylüyorsunuz ama denedim hiçbir şekilde.
Ha, o zaman e, son çare, e, yani ben sana şunu da önerebilirim yani kes kurtul derim, yani kes at konuyu derim ama hani o da e, kestirip atmak da kolay bir şey yani sonuçta. Oraya gitmek istemiyoruz biz dedik. O yüzden zor olanı tercih edelim. Bir e, benzinciye uğra kızım.
Tamam.
Benzincide pompacıya üç beş bir şey var. Orada hava su bölümü vardı kızım.
Evet, biliyorum, biliyorum.
Hava su bölümüne git, benzinciye de üç beş bir şey attı. O seni e, o, onları şişirtti oradan, pompalat.
Ha, kesin şişer değil mi? Süper bir fikir çünkü. Bunu kesin deneyeceğim.
Şişer tabii, onun ucunda delik olması lazım. Çünkü o e, biliyorsun ev annelikte falan süt çıkar oradan.
Hı hı, tamam oldu o zaman. Bunu kesin deneyeceğim.
Bunu dene ama bak aklında olsun.
Kışları otuz üç, yazın yirmi sekiz yapacaksın.
Tamam oldu. Tamam bunun aynı.
Yani yol tutuşu açısından söylüyorum. Yoksa zor çekersin, kaya düşersin maazallah.
Tamam oldu.
Bu böyle mesela yediğin gıdaların arasına falan kaçması oluyor mu? Altına kaçması oluyor değil mi?
Ya arada bir oluyor tabii, oluyor.
Ay, altında cips falan kalıyordu onun.
Bazen.
Ay aman. Hadi git kapat da, hadi. Hadi git. Başka bir izleyicimiz var mı hattımızda? Ee, kusura bakma Banu'cum. Kendine iyi bak. Ee, başka bir izleyicimiz. Başka bir izleyicimiz e, şu anlık yok sevgili izleyenler. Evet tabii. Ee, bir aşk doktorunun daha sonuna geldik sevgili izleyenler. Gelecek hafta aşk dolu, fetiş dolu ve sevda dolu hikayelerinizle sizi burada yanıtlamaya ve aydınlatmaya devam edeceğim. Hepinize hoşçakalın diliyorum.
Exciting and
<laughs>